E, bu ruhu diri tutmak, anımsatmak, sonraki nesillere aktarmak çok önemli. Bu bağlamda ben sizin Nusret Mayın Gemisi hikayenizi birinci ağızdan gençlere bu önemli günde aktarmanızı rica edeceğim.
Şimdi Çanakkale aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin besmelesi. Yani ilk günden itibaren Çanakkale bu ülkede yaşayan herkesin üzerinde hassasiyetle durması gereken ve orada verilen iki yüz elli üç bin şehidin e, o mücadelesine saygı duyması ve her gün sabah akşam dua etmesi gereken bir hadise. Bildiğiniz gibi Osmanlı Devleti çok zor durumdaydı. İttifak devletleri bizim e, ülkemizi işgal etmek için sabırsızlanıyorlardı. Ve maalesef o dönemki e, Osmanlı yönetimi de e, herhangi bir direnç gösteremeyerek e, İtilaf devletlerine teslim olmuş durumdaydı. Özellikle İngilizler İstanbul'u işgal etmek üzere o yenilmez armada denilen e, gemilerle Çanakkale'den geçip İstanbul'u işgale yeltendiler. Ama o dönemde Aziz Atatürk'ün de içerisinde bulunduğu e, Türk ordusu Çanakkale'yi geçilmez kıldı. E, Boğaz'ın her iki tarafına yerleştirilen toplarla e, ve e, el yapımı yirmi altı mayını Nusret'in karanlık liman bölgesine e, dökmesiyle o yenilmez denilen armada maalesef e, Türk milletini yok etmeye çalışırken kendileri denizin dibini boyladı.
Dibini boyladı. Evet.
Boğazın serin sularına e, indi. E, dolayısıyla e, Çanakkale bizim için çok önemli. Ben Çanak, ben Çanakkale'ye defalarca gittim.
O ruh değil mi? Evet.
Yani halen tarlalar sürülürken şehit kemikleri çıkıyor. Ve o mücadelede kullanılan silah parçaları çıkıyor. Mermiler çıkıyor. İngilizlerin e, işgal ettiği o mahzenler ortada. Halen o dönemden kalma şarap testileri çıkıyor.
Ee, içerisi dolu olarak çıkıyor bir de bunlar. Şimdi o süreçte e, ittifak e, devletleri şeye e, Boğaz'a girmek isterken işte son kalan yirmi altı mayını onların ummadığı şekilde e, diğer bölgelerinde mayın var düşüncesiyle onlar Karanlık Liman bölgesinden geçmek istiyorlar. Ama Nusret de o yirmi altı mayını oraya e, seriyor. Oradan geçerken de o el yapımı mayınlara çarparak e, o koskoca gemiler e, batıyor. Tabi Boğaz'dan geçemeyeceklerini anlayınca bunlar Saros Körfezi tarafından e, Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yapıyorlar. <coughs> Tabi çıkarma anında birçok çatışmalar oluyor. Ee, daha sonra yaklaşık dört ay süreyle çok büyük çatışmalar orada gerçekleşiyor. İşte herkes bilir, e, o koca gemilerin bir kısmını da iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiyi sırtına alarak namluya yerleştiren Seyit Onbaşı'nın e, patlattığı bombalar e, batırıyor. Atatürk de Anafartalar'da, ki o zaman Anafartalar komutanı Atatürk, <clears throat> hatta o zaman bizimle beraber e, emperyalist güçlerle mücadele eden Almanlar var. Komuta da onlarda. Atatürk e, o zaman bir yüzbaşı ama e, oradakiler general Almanlar. E, bu olayı Almanlar bir türlü yönetemiyorlar. E, Aziz Atatürk de diyor ki kumandaya bana verin. Bu savaşı ben yöneteyim. Ve kendisi Anafartalar bölgesinde e, mücadeleyi sürdürüyor. İşte herkesin malumu köstekli saatine bir mermi çarpıyor. Allah'tan saat, Allah'ın bir lütfu olarak Aziz Atatürk'ü kalbinden vurulmaktan kurtarıyor. Ve Atatürk de daha sonra şöyle diyor: ben Anafartalar'da, Çanakkale'de yeniden doğdum. Çünkü ölümden dönmüş, yeniden doğdum diyor. İşte ondan sonra da biraz evvel konuştuğumuz Atatürk'ün işte e, Trablusgarp Harbi'ne katılması, tekrar İstanbul'a dönmesi, Anadolu'yu kurtarmak için çırpınması ve bir sürgün niyetiyle Anadolu'ya gönderilmesi ve orada kurtuluş meşalesini yeniden yakıp bu Anadolu topraklarını düşman işgalinden kurtarmış olması. Gerçekten bir mucize. Allah'ın bir lütfu. Cenab-ı Allah önce Türk milletine Aziz Atatürk'ü lütfetmiş. O da verdiği mücadelelerle Türk milletini bu badireden kurtarmış.
Son nefesine kadar da mücadele etti.
Mücadele etmiş.
Evet.
Aziz Atatürk e, verdiği kurtuluş mücadelesinden sonra bu ülkeyi on beş yıl yönetebildi. O da son dönemi hastalıkla geçti.
Çok hastaydı, evet.
E, ama o on beş yıl içerisinde Türkiye'de sanayi hamlesini başlattı. Uçak fabrikası kurdu. Birçok yatırımlar yaptı. Ama özellikle doksanlı yıllardan sonra özelleştirme adı altında Özal'la birlikte başlatılan özelleştirme furyasının en büyük kısmı da bu A K P iktidarı döneminde gerçekleşti. Keşke özelleştirilen yerler bilinçli olarak özelleştirilebilmiş olsaydı. Maalesef aslında bunun özelleştirme değil, adı ya peşkeş ya da satış olarak değerlendirilmesi lazım. Çünkü alan kişiye hiçbir şart konmuyor. Yani bir şeker fabrikası yine şeker üretecek denmiyor. Bir sanayi tesisi yine sanayi ürünü üretecek denmiyor. Yerler satılıyor, o binalar yıkılıyor, fabrikanın hurdaları satılıyor. Bir hurda fiyatına zaten oralar satılıyor. Oralara gökdelenler dikiliyor.
Evet.
Yani bunları kabul etmemiz mümkün değil. Bunun hesabını hiç kimse ne Türk milletine ne de Allah'a verebilir.